Merhabalar Oğlaklar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Geçen hafta da sanırım aşktı. Bu hafta da yine mesele biraz duygusal gibi görünüyor. Ee, zihinsel olarak biraz karışmış görünüyorsunuz bu duygusal meseleler konusunda. Hatta duygularınız da karışmış görünüyor. Bir şeyi başlatmak istiyorsunuz. İmparatoriçe kartı çıktı. Ee, ama pek de hazır değil sanki ortam. Pek de işler yerinde değil gibi. Bu eğer iş ve kariyerle ilgili bir konuysa çok severek yaptığınız bir işi başlatmak konusunda çok kararsızlık çekiyor olabilirsiniz. Ama o şey hazır görünüyor. Yani başlatabilirsiniz. Hı. Asa beşlisi, Adalet, Asa prensi, hmm. Asa sekizlisi. Asa kartları çıktı bu <laughs> bayağı. Um, kararsızlık, kafa karışıklığı. Hmm. Bir türlü sanki dengeleyemiyorsunuz zihninizi. Bir şeyler oturmuyor. Bu haftada zaten böyle bir şey var. Birçok burçta da böyle karışık şeyler çıktı arkadaşlar. Sizde de yine aynı şeyler var. Bir şeyler oluyor, bir şeyler yapılması gerekiyor ama ortam çok karışık. Her şey şu anda çok karmaşık görünüyor sizin için de ve siz biraz böyle etrafın durulmasını, sakinleşmesini falan bekliyor gibisiniz. Temkinli davranmak için. Bekleyin oğlaklar, tabii bekleyebilirsiniz. Çünkü sizin hareket edebilmeniz için ortamın biraz daha sakinlemesi gerekiyor görünüyor. Kupa Kralı, Kılıç Yedilisi, Kılıç Dokuzlusu, Ermiş. Bu biraz daha farklı bir mesele gibi sanki. Ee, içten içe şey diyorsun ya, ben duygularımın efendisiyim diyorsun. Ama sanki bu konuda biraz kendini kandırıyor gibi görünüyorsun Oğlak. Ve e, aslında duygularının efendisi olma noktasında biraz böyle ikiliye düştüğünün de farkındasın. Ermiş kartı çıkmış ve yine yanına kılıç dokuzlusu gelmiş. Yani kendini böyle yeterince şey hissediyor olabilirsin.
E, büyük, büyümüş, de olgun, akıllıca karar veren falan. Ama e, yani dışarıdan insanlara böyle ermiş gibi görünüyor olsan da kılıç dokuzlusu kartıyla bir noktada içten içe şeysin, yani geriliyorsun, gerginsin, karar vermekte zorlanıyorsun, uykusuz geceler yaşıyor olabilirsin. Bazı noktalarda e, o göründüğün oğlaktan çok daha farklı olabilirsin. Devam edeceğim. Kılıç beşlisi, asa üçlüsü, asa altılısı, dünya. Şimdi e, ve zannediyorum bu hafta artık bu işte ne kadar e, her şeyin biraz farkına vardığın bir hafta sanki Oğlak. İşte e, bir bakıyorsun hayatına, işte sen böylesin Oğlak, sen böylesin Oğlak. Yani sanki kendini yargıladığın bir hafta. Biraz önce adalet kartımız geldi. Yani kendini sanki öyle bir mahkemeye çıkartıyorsun. İşte bunu yapabilirsin Oğlak, şunu yapabilirsin Oğlak, sen şöylesin, sen böylesin Oğlak falan. Böyle işler böyle karışıyor sanki ve cadı kazanı gibi kaynıyorsun. Ee, ama kendi kendine tabii ki. Ve sonra içinden e, ve sonra işte içindeki o yapmak istediğin her şeyi tabii bir sürü yargılama sürecinden sonra e, bir plan yapıyorsun. Bir yapılacaklar listesi. Ve sonra o, ona başlıyorsun, yapmaya başlıyorsun. Asa altılısıyla bir zafer elde edebilirsin. Ve dünya kartıyla bence en nihayetinde bir döngünün sonuna gel- geleceksin. Belki de tam bir döngünün sonuna geldiğin için belki de e, bunları yapıyorsundur e, sevgili Oğlak. Belki de her şeyin sonuna geldiğin için o içindeki e, iyi taraflarını, kötü taraflarını e, ortaya koyuyorsundur belki de. Ama bunu yaptıktan sonra kendine karşı sanki bir zafer kazanmış gibisin. Ve dünya kartıyla birçok şey e, biraz daha rahatlayacak ve içsel olarak biraz huzura erecekmişsin gibi görünüyor. E sen şey diyorsun ya, ben ermiş kartı gibi işte dağ, dağlara çıkıp yalnız kalmak istiyorum. Ama hayat sana şey diyor, yani illa dağlara çıkıp yalnız kalmana gerek yok Oğlak. Yani çünkü hani bazı şeylerin bedelini ödemen gerekir ya ermiş olduğunda. Ama dünya kartına baktığımızda buradaki kız kumsalda ve yalnız. Yani illa acı çekerek e, bir şeylerin bedelini ya da işte illa Yalnız kalmak, dağlara kaçmak ve bedel ödemek değildir. Yalnız kalmak biraz ya sanki kendinizle yalnız kal- kalmak ve böyle kendi kendine olmak, kendin olmakla ilgili bir meseleniz var. Ve bu hafta gerçekten böyle kendiniz olmak, kendinle kalmak, kendiyle barışmak, kendinle dost olmak gibi bir tema alıyorum arkadaşlar. Belki de bu hafta kendinizle dost olmaya başlayacağınız haftalardan biridir. Ya da tüm her şeye rağmen kendinle dost kala, kalmak durumunda olduğunuz bir haftadır belki de. Evet, açılım böyleydi. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.